Herkese selam arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kısa bir biçimde logo yapmayı, YouTube kanalımız için, Instagram sayfamız için vesaire vesaire web sitemiz için en kolay yöntemle logo yapmayı göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Altta vereceğim linkten de direkt Canva sitesine giriş yapabilirsiniz. Bir web sitesi üzerinden hiçbir program kullanmadan yapacağız bunu. Ana sayfayı açtığımızda zaten bize giriş yapmamız gerektiğini söyleyecek. Ben şu anda girişimi yaptım. Google hesabınızla, Facebook hesabınızla vesaire girişinizi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ardından direkt karşıma çıkıyor zaten. Eğer göremezseniz arama kısmına da logo yazarak gidebilirsiniz. Burada çıkanı ben ama direkt tıklıyorum. Bizi böyle bir yere atıyor. İstersek hazır verilmiş, önümüze daha önceden sunulmuş burada örnekler var. Bunları alıp üzerindeki yazıları vesaire renkleri menkleri değiştirerek bir logo yapabiliriz. Veya sıfırdan da başlayabiliriz. Burada kategorilere ayrılmış şekilde logolar. İşte son kullanılanlar sizin için hastane logosu, doktor, kilise, etkinlik, animasyonlu, oyun logosu, bilgisayar logosu diyor. Ben kanalım bir teknoloji kanalı olduğu için bu kategoriye bir bakmak istiyorum. Bunu yapabilirim gibi. Hemen çok basit yapmamız gereken şeyler. Burada yazılar var. Hayal kahramanları adında. Ben bunu siliyorum. Yerine kanalımın adını yazıyorum. Her şey teknoloji. Oyun geliştirme ajansı kısmına da teknoloji kanalı yazabilirim mesela. Veya teknoloji hakkında her şey. Böyle teknolojiye dair teknoloji yazmışım. Teknolojiye dair her şey diye yazdım. Direkt bu şekilde de alıp kullanabilirim. Bu arada bu logoları kullanmamızda hiçbir telif hakkı vesaire yoktur. İsterseniz burada yaptığınız logoları başka insanlara satabilirsiniz diye. Bütün haklar kendinize ait oluyor. Tabi değişiklikleri yaptıktan sonra altılı zirve diye direkt gidip logoyu vermeyin kimseye. En azından isim değişikliği yapın. Ben siyah arka planı değiştirmek istiyorum. Bunun için şuradaki simgeye bastığım zaman bu sayfaya atıyor. Sarı bir nasıl duruyor acaba? Ona bakabilirim. Sarı yapmayı düşünüyorum. Sarı yapıp yazı rengini değiştirsem. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum ama şu logoyu beğenemedim. Sarı arka plan yaptığım zaman çok sönük kaldı, çirkin durdu. Onun için Google'dan kendime başka bir böyle logo tarzında bir şey araştıracağım. Şimdi Google'dan kendime yeni bir görsel buldum arkadaşlar. Onun hazırlaması, arka plan kaldırma işlemleri vesaire yaptım. Bu şekilde sürükleyip yüklüyorum. Ardından büyüttüğüm zaman boyutunu hemen ayarlıyorum. Buradaki eski logoyu buradan silebilirim. Yanına bunu ekliyorum.
Şu şekilde gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yaptığımız logoyu indirmek için sağ üstte bulunan indir butonuna tıklıyoruz. Burada önerilen olarak bize PNG'yi sunuyor. Ben de bunu size tavsiye ediyorum. En kaliteli bu şekilde indirebilirsiniz. Burada boyutumuzu ayarlayamıyoruz. Çünkü boyutumuz premium hesap gerektiriyor. Premium hesap satın aldığımız zaman 500'e 500 piksel oranı daha farklı seviyeleri değiştirebiliyoruz. Ama biz şu anda ücretsiz versiyonu kullandığımız için böyle bir şey yapamıyoruz. 500'e 500 oranı da gayet yüksek bir oran, yeterli bir oran bu arada logolarımız için. İndirin diyorum ve hemen indiriliyor. Hazırlamış olduğum logoyu hemen profil fotoğrafımın yerine ekliyorum. Şu şekilde boyutlandırmamı ayarladıktan sonra bitti diyorum ve yayınlaya tıklıyorum. Yeni logomuz hayırlı uğurlu olsun. Yakın zamanda da bu arada banner resmini yapmamız gerekiyor tabii ki. Bunun için de bir video çekeceğim. Birkaç gün içerisinde, tahminim 3 gün sonra sizlerle olmuş olur video. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Touch me, love when you put your hands on me. Touch me, love when you put your hands on me. Trust me, touch me, give you a good time. Touch me, love when you put your hands on me. Give you a good time. Give you a good. Give you a good time. Give you a good.